Bir hakikat, her insan kabiliyetine göre tat alır. Dost dostuyla beraber cennette bulunacaktır. Gayet güzel ve gösterişli bir bağda muhteşem bir zat, gayet büyük bir ziyafet, gayet süslü bir mesire yeri hazırlamış ki, tat alma duygusunun hissedeceği bütün yiyeceklerin verdiği lezzetleri toplayan, görme duygusunun hoşuna gidecek bütün güzelliklere sahip, hayal gücünü keyiflendirecek bütün şaşırtıcı şeyleri içine alan ve bunun gibi insanın içindeki ve dışındaki duyuları okşayacak ve memnun edecek her şeyi içine koymuştur. Şimdi iki dost var, beraber o ziyafete giderler, bir locada, bir sofrada oturuyorlar. Fakat birisinin tat alma duyusu pek az olduğundan küçük zevk alır, gözü de az görüyor, koku alma duyusu da yok. Güzel sanatlardan anlamaz, harika şeyleri bilmez. O eğlence yerinin binden ve belki milyondan birisini kabiliyeti nispetinde ancak zevk ederek istifade eder. Diğeri ise bütün iç ve dış duyguları, akıl, kalp, his ve latifeleri o derece mükemmel ve o kadar gelişmiştir ki, o mesire yerindeki bütün incelikleri ve güzellikleri ayrı ayrı hissedip, zevk ederek ayrı ayrı lezzet aldığı halde o dost ile omuz omuzadır. Madem bu karmakarışık, elemli ve daracık şu dünyada böyle oluyor, en küçük ile en büyük beraber iken yerden göğe kadar fark oluyor. Elbette ebedi mutluluk ve ebedi mutluluk diyarı olan cennette öncelikli olarak dost dostu ile beraber iken her birisi Rahmanur Rahim'in sofrasından kabiliyetleri derecesinde hisselerini alırlar. Bulundukları cennetler ayrı ayrı da olsa beraber bulunmalarına engel olmaz.